Şimdi sevgili izleyenlerim, benim zirvelerde geldiğim noktalar şu, şuraların üstlerine ben ne yaptım? Geldim. Oraya kadar öteden indim. Geldim. Çok dik. Burada ben ürküyorum. Ne yalan söyleyeyim. Neden ürküyorum? Şu üstten taş düşmesinden ürküyorum. Çünkü tabii bu aylar değil, daha ziyade bahar aylarında yağmur, yağış, kış boyu kar derken ne yapıyor? Taşlar oynuyor, şey yapıyor ve yerinden kopabiliyorlar. Yerinden kopabiliyorlar. Tam da <clears throat> ben burayı 2021 yılında gelmiştim. Oflu bir kardeşimle, buradan selam olsun ona, beni izlerse ki izler. Takip ediyor o da beni Of'tan. Bak şuradaki kayalar ne yapıyordular? Buradaki kayalar aşağı doğru çatlamıştılar. Eyvallah. Ne yapmışlar? Söküp almışlar, o tehlikeyi ortadan kaldırmışlar. Ben çekmiştim, demiştim bunlar tehlikeli diye. Evet. Kaldırmışlar. Almışlar aşağı. Sağ olsunlar. Tehlikeyi ne yapmışlar? Bertaraf etmişler. Evet, henüz dağların zirvelerden güneş aşağıya ne yaptı? İnmedi daha. Çok tehlikeli bir yer burası. Bu şey, geçidin en tehlikeli yeri bu kısım. Geçidin en tehlikeli yeri bu kısım. Şurada ufak bir meydanlık var. Şöyle çevireyim ben kamerayı. Geçidin en tehlikeli yeri dediğim yer burası. Evet. Çok yüksek burası. Ve en dar yerde işte şurası. Yani bilmiyorum ha, burası yapılabilir mi? Şimdi göstereceğim ben size. Orayı ben size detaylı. Bir anda gitmek istemiyorum buradan. Adım adım gitmek istiyorum çünkü çok zevkli bir yer. Çok görsel bir yer. Bu kayaları kıra kıra aşağı indirmişler. İşte <laughs> En tepesinde de güzel bir şey var. Ardıç galiba. Evet, şurası oynamıştı. Bak aşağı indirmişler burayı. Sağ olsunlar, tehlikeliydi burası. Su, kar, yağmur gitmiş. Şimdi dediğimiz gibi en tehlikeli yerde neresi? Burası. En tehlikeli yerde burası. Zaten en çok işçilik de burada yapılmış. Bütün bu kaya kırılarak indirilmiş aşağıya. Bakın. Yani şurası bir 5 kat bina yüksekliğinde bir yer. 5 kat bina yüksekliğinde bir yer. Geçit işte. Aşağı doğru şöyle göstereyim ben. Çok sarp, çok derin. Bir 1000 metre çok kesin. 1000 metre rahat var. Çok derin. Dere geliyor. Nereden geliyor o dere? Efendim şeyden geliyor o su. Taponus yaylasından doğru ne yapıyor? Aşağı doğru geliyor o dere. Evet. İşte en dar geçit burası. Tabii ki yükseklik korkusu olan insanlar burada araç kullanırken diyorlar orada bacaklarım titredi falan gibi. Doğrudur. Doğrudur. Çok sarp. Yani aşağıya kafasını çevirdiği an durum kötü. Bakmaması lazım yola. Aşağıya. Yoluna <laughs> bakması lazım. Efendim gitmesi gerekir. Şöyle virajlar şimdi ayağımın altında. Ayağımın altında. Bana sorarsanız Soğanlı'nın zirveden aşağı gelen yoldan virajların yolu daha güzel. Soğanlı'dan aşağı gelen yol kötü. Çok kötü.